Şimdi Grand Master Palace'a doğru devam edeceğim. Ben orayı daha önce ziyaret etmemiştim. Saray aslında arkadaşlar şövalyelerin, Malta şövalyelerinin yönetim merkezi olarak kullanılmış. Ayrıca saray uzun yıllar Malta Cumhurbaşkanlığı ve parlamento binası olarak da hizmet vermiş. Ha, o kadar çok ziyaret edilecek yer var ki. Sanırım burası. Evet, giriş burası ya. Repubblica Malta Grand Master Palace. Giriş on iki euro. Giriş on iki euro. Burası aslında tamamen şövalyeleri anlatan ufak bir müze. Yani ilginiz varsa girebilirsiniz. Bu saray Malta'da en çok hasar alan aslında devlet binalarından birisiymiş. İnanılmaz güzel kokuyor burası. Abi acayip ya. Vallahi. Ne daracık kapı ya. Wow. Oha. Harika. Yani şövalyelerinden böyle ilginiz varsa kanki selam. İçeri full koleksiyon. Bakın arkadaşlar, böyle hepsi mühürlü. Yani gerçek. Ya oha ya, çok büyük. on beşinci yüzyıl balesteri falan filan. Neyse artık. Çok büyük ya. Bunda Osmanlı bıyığı var. Osmanlılar, evet. Osmanlıları Malta yani püskürtmüş Maltalılar. Vallahi güzel müze. Burada bence bir müze seçecek olursanız burayı kesinlikle öneririm. Değer yani. on iki euro giriş ama gerçekten ben hayatımda ilk defa bir müze ziyaret ederken bu kadar keyif aldım. Zaten şövalye dediğimiz zaman boşuna yani Malta'ya şövalyeler ülkesi demiyorlar. Numara on üç. Numara on üç gidiyor.
Fifteen minutes later.
San Julian'dan Sliema'ya doğru otobüsü kullanarak devam edeceğiz. Otobüs iki euro. Sliema'ya yirmi dakika sürdü. Şimdi burada ferry alacağız. Eskişehir Valletta'ya doğru devam edeceğiz. Burada farklı bir ferry var. Bu şeye gidiyor. Blue Lagoon'a. Valletta'ya da geçmek için buradaki ferileri kullanabiliyorsunuz. Saat kaç şu an? Sliema. Mesela bakın arkadaşlar, Sliema, Valletta. Şu an kış dönemindeyiz. Şu an saat kaç ya? Saat on on sekiz. on on sekiz. on kırk beşte kalkacak. on beş dakika sürüyor. Kişi başı iki euro. Kişi başı iki euro. Buradan biletleri aldık iki euroya. on beş dakika sürecek. Çok iyi ya. Harika.
Burada feriler biraz farklı çalışıyor. Benim bildiğim önce bir insanlar <laughs> iner. Burada hem iniyorlar hem biniyorlar. <laughs> Bakın abi sağ taraftan böyle girenler, biz de böyle çıkıyoruz. Anlamadım. Değişik bir sistem. Neyse City Gate'e geldik. Şimdi Old Town'a giriş yapacağız. Güzel şehir baba be. Şimdi arkadaşlar benim tavsiyem feriden indikten sonra gate'e, yani giriş kapısına hemen devam etmeyin. Burada beş dakika on dakika bekleyin. Ferideki kalabalık bir önden gitsin, ilerlesin. Neden mi? Çünkü şimdi çok daha sakin olacak, çok daha güzel resimler çekinebileceğiz. Olay bu yani, bu kadar kolay. Az sonra güzel bir yerde Old Town'da bir şeyler içeriz. Old Town, Valletta'nın içi inanılmaz güzel. Bakın arkadaşlar, demek istediğim olay bu. Burada çok güzel bir merdiven var. Bomboş. Çünkü ferideki kalabalık devam ettiği için an bomboş. Çok güzel ya, her yer çok güzel. Malta'nın ana dili Maltaca, ikinci dili ise İngilizce arkadaşlar. Malta öyle ufak ufak butikler var. Kıyafet değişik, farklıymış. Farklı bir şey. Dünyanın en eski tapınaklarına ev sahipliği yapar. Sessiz şehir Mdina. Vakit bulabilirsem oraya da gitmeye çalışacağım. Ve Malta'da ayrı birçok kilise var. Benim tavsiyem Saint John's Katedralı. Sadece o katedralı gezseniz yeter abi. Çünkü her yer katedral. Bir zaman sonra insan... Hello. Demek bunlar da böyle. Selam veriyoruz. İlla da Asya be. Kapunka. Her kişinin yüzü böyle gülüveriyor. Alışık değil baboş bunlar. Saint John Katedralı. Ben girmeyeceğim. Daha önce ziyaret etmiştim. Giriş fiyatlarını göstereceğim ama bir dakika. Bazen burada inanılmaz bir sıra oluyor. Bakın şu an sakin, tabii kış sezonu. Bu cadde bayağı bir kalabalık. Fiyatı bakın göstereceğim. on beş euro. dokuz, dört kırk beş. Açılış saatleri. Öğlen vaktine geliyor ve şu an bir sıra oluştu bile. Erken saatte tabii gelmek daha mantıklı. Şimdi Upper Garden'a doğru devam edelim. Orası bir bahçe. Orada günde iki kez top atışları gerçekleşiyor. Sadece biz yetişemeyeceğiz yani tam saati biri geçtiği için. Oranın manzarasını gösteririz. Caddeler çok güzel. Çin konsolosluğu. Yok, konsolosluk değilmiş ya, kültür. Kültür merkezi. Çin kültür merkezi.
Upper Garden, Valletta'nın hani kesinlikle en güzel şehir manzaralarından, çok güzel. Saat on bir ve saat dörtte burada top atışları gerçekleşiyor. Yani tam vaktinde gelirseniz. Diğer tarafına bakalım. Çok güzel burası. Şimdi arkadaşlar Mdina'ya doğru devam edip zaten son durağım orası olacak. Bu arada otobüsleri kullanıyorum. Otobüsleri de Tallinja diye bir uygulama var. Tallinja. O uygulama üzeri hangi otobüs numaraları nereye gittiğini hepsini gösteriyor. Canlı otobüsler nerede olduğunu da gösteriyor. İnanılmaz kolay ve neredeyse her yerde durak var. Yani kullanımı gerçekten çok kolay. Ve gelelim Mdina'ya. Burada böyle paytonlar var. Fiyatını bilmiyorum abi valla. Bu paytonlara istersen Old Town'u gezebiliyorsun. Şimdi o ünlü Game of Thrones dizisinde çekilmiş olan köprünün üzerinden geçeceğiz. Dondurma falan. Gelato. Limonlu, mangolo, strawberry. Hello. Çikolat falan filan. Mdina'nın giriş kapısı. Acayip. Normalde acayip de sakin oluyor. Böyle ara caddelerinden gidelim. Böyle hafiften de yani serinlemeye başladı. Ara caddeleri gezmelik. Ondan sonra böyle kaybolacaksın. Atacaksın kendini buraya ve en güzeli çok sakin. Zaten buraya boşuna yani sessiz şehir de demiyorlar. Günümüzde de o sessizliğini korumaya devam ediyor. Paytonlarıyla sizi böyle Mdina yani Eskişehir'e gezdiriyor. Okay, let's go. Space Field'e şimdi geri dönelim. Orada güzel bir yemek yiyelim. Oğlum kaybolacaksın dedim. Evet, kayboldum şu an. Umarım fazla <laughs> dolanmadan e, girişi, giriş kapısını buluruz. Yani görüyorsunuz zaman zaman böyle bayağı bir kalabalık da olabiliyor. One of this, one place daha çok böyle İtalyanlara her şey, her şey var ya.
Hamburger.
How much? beş euro. Çilekli basit hamur, şeker. Vay arkadaş. Tamam, dondurma satıyorsun. Güzel. İşte öyle bir şey de. Abi bu nedir ya? Dur fiyatlarına bakalım. Mesela Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam, dondurma satıyorsun, anladık. Yalnız ama böyle bir şey olamaz ki. Olamaz abi. Acayip. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Beğen, abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.